Zamanı geri alabilsem ve küçük Steven'ın yanına dönüp
Hayatının büyük kısmını tek bir odada aynı yatakta geçirdi. Tek başına ayağa kalkamıyordu, dışarı çıkamıyordu. Ama buna rağmen milyonlarca insanın nefretini kazanmayı başardı. Nasıl oldu da 318 kiloluk bir adam internetin en sevilmeyen insanlarından birine dönüştü? Steven Assanti 1981 yılında Amerika'nın Rhode Island eyaletinde doğdu. Annesi, babası ve küçük kardeşi ile birlikte yaşıyordu. Hayatının ilk yılları dışarıdan bakıldığında sıradandı. Okula gidiyor, gün içinde arkadaşlarıyla vakit geçiriyor, akşamları eve dönüyordu. Aile içinde göze çarpan büyük bir sorun yoktu. Bu dönem Steven'ın hayatındaki ilk ve son dengeli dönem olarak kaldı. Çünkü çocukluğunun bu düzenli aile yapısı kısa süre sonra tamamen bozuldu. Steven 11 yaşındayken anne ve babası boşandı. Bu ayrılıktan sonra henüz 5 yaşında olan kardeşi Justin'la birlikte anneleriyle yaşamaya başladılar. Boşanmanın ardından evin düzeni hızla bozuldu. Anneleri alkolü arttırdı ve çocuklarla ilgilenmemeye başladı. Geceleri sık sık dışarı çıkıyor, bazen eve geç saatlerde dönüyor, bazen de hiç gelmiyordu. Steven ve Justin'i küçük yaşlarına rağmen evde uzun süre yalnız bıraktı. Bu süreçte evdeki sorumluluklar genellikle Steven'ın üzerine kaldı. Kendisinin ve kardeşinin günlük ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyordu. Ancak biri 11, diğeri 5 yaşında olan iki çocuk için bu yük fazlaydı. Annesi bu durumu kontrol altına almak yerine en kolay yolu seçti. Eve sürekli hazır yiyecekler almaya başladı. Dondurulmuş yemekler, tatlılar ve atıştırmalıklar her zaman mutfaktaydı. Yemeğe ulaşmak artık çocuklar için çok kolay ama bir yandan da sınırsızdı. Zamanla bu kötü beslenme biçimleri alışkanlığa dönüştü. Özellikle Steven bu dönemde hızla kilo almaya başladı. Yemek sadece açlığı değil, yalnızlığı, boşluğu ve kontrolsüzlüğü de bastıran bir araca dönüştü. Bu evrede başlayan alışkanlıklar ileride durdurulamayacak bir seviyeye ulaştı. Steven ergenliğe girdiğinde kilo alımı hızlandı. Henüz 15 yaşına bile gelmeden 136 kiloya ulaştı. Ancak bu durumu durduracak ya da yönetecek bir yetişkin yoktu. Bir süre sonra anneleri evi tamamen terk etti. Steven ve Justin bu kez babalarının yanına taşındı. Ancak orada da kontrol sağlanamadı. Evde hazır yiyecekler yine her zaman bulunuyordu ve Steven babasının uyarılarını ciddiye almıyordu. Kilo arttıkça Steven'ın davranışları da değişti. Okulda kilosu yüzünden onunla alay etmeye başladılar. Önce arkadaşlarından koptu, ardından okula gitmek istemedi. Kısa süre sonra da okulu tamamen bıraktı. Okuldan koptuktan sonra tüm hayatı evle sınırlı kaldı. Babası müdahale etmeye çalıştığında Steven hemen kontrolünü kaybediyor, ona bağırıyor, eşyalar fırlatıyor ve saldırganlaşıyordu. Bu öfke nöbetlerinde sadece babasına değil, kardeşi Justin'e de zarar veriyordu.
Steven babasıyla yaşadığı tartışmaların ardından sürekli polisi arıyordu. Babam bana saldırıyor diyerek şikayet ediyordu. Ardından bunu babasıyla bir pazarlık aracına çevirdi. İstediği yiyecekler alındığında şikayetini geri çekiyordu. Babası evdeki huzuru koruyabilmek için Steven'ın her istediği anda pizza almayı kabul etti. Bu noktadan sonra evde Steven'ın kilosunu ya da davranışlarını konuşmak neredeyse imkansız hale geldi. Kardeşi Justin ise bu süreçte sürekli pasif kaldı. Steven'dan korkuyor, onunla yalnız kalmaktan sürekli kaçınıyordu. Evdeki denge tamamen bozulmuştu. Zamanla Steven evin içinde bile çok az görünmeye başladı.
Of fucking mental abuse.
Odasından yalnızca mecbur kaldığında çıkıyordu.
Okay?
Günün büyük kısmını yatakta yemek yiyerek geçiriyordu.
Stop
Kilo artışı da hiçbir zaman durmadı. Hareket ettikçe zorlanıyor, zorlandıkça da daha az hareket ediyordu. Bu döngü bir süre sonra odasından çıkamayacak hale gelmesine sebep oldu. Ayakta durmak, yürümek, hatta birkaç adım atmak bile onu çok fazla yoruyordu. Odası sürekli boş pizza kutuları ve çöplerle doluydu. Çişi geldiğinde tuvalete gitmek yerine içtiği boş kola şişelerini işiyordu. Şişeler odada birikiyor, diğer günlük ihtiyaçlarının büyük kısmı içinse babasının yardımına ihtiyaç duyuyordu. Steven artık odasından dışarı adım atamıyordu. Babası ve kardeşi dışında hiç kimseyle teması kalmamıştı. Hayatı tek bir oda, tek bir yatak ve sürekli yemek yemekten ibaretti. Bu izolasyon onu daha da öfkeli ve saldırgan hale getirdi. Yaklaşık 15 yıl boyunca bu düzenini devam ettirdi ve sıradan bir hale geldi. Zamanla yemek bile yetmez oldu. Steven dikkat çekebileceği, tepki alabileceği yeni bir alan aramaya başladı. Ama bunu odasından çıkarak yapması mümkün değildi. Bu yüzden bir YouTube kanalı açmaya karar verdi.
What I'm about to say is going to go publicly, and what I'm about to put out there cannot be undone.
Steven 2010 yılı civarında YouTube'a video yüklemeye başladı. Birden fazla kanal açtı ancak en çok Fat Boy Get Down ismiyle tanındı. Kamera karşısına geçip aşırı kilolu bedeniyle bilinçli olarak dikkat çeken hareketler yapıyordu. Bağırıp çağırıyor, sınırları zorluyor ve izleyicileri sürekli kışkırtıyordu. Videolar kısa sürede çok fazla izlenme almaya başladı. Yorumlar genellikle hakaret ve alay doluydu. Ama Steven için bu bir sorun değildi. Aksine insanlar ona tepki verdikçe daha da hoşuna gidiyordu. Yıllarca odasındaki sessizlikten sonra gelen her türlü ilgi onu daha da motive ediyordu. Kısa sürede bir şeylerin farkına vardı. Ne kadar aşırıya gider, ne kadar kışkırtıcı olursa izlenmeler de o kadar artıyordu. Bunun ardından videoların içeriği daha da sertleşti. İzleyicilere bağırıyor, küfrediyor, bilinçli olarak öfke nöbetleri sergiliyordu. Onunla dalga geçenlere ise siz devlete vergi veriyorsunuz, bense devletten aldığım yardımlarla pizza yiyorum diyerek kendince üstünlük kuruyordu. Steven'ın görünürlüğü zamanla daha da arttı ve bu durum ona kontrol ve güç hissi verdi. Bu özgüven ve güç duygusu evin içine de yansıdı. Babasıyla artık daha sert konuşuyor ve istedikleri hemen yerine getirilmediğinde öfke krizlerine giriyordu. Kardeşi Justin ise ondan daha da uzaklaştı. Steven için popülerlik yemekten sonra yeni bir tutku olmuştu.
You, right?
İnternette yarattığı bu kaos televizyon yapımcılarının da dikkatini çekti. Dr. Phil isimli bir tartışma programına davet edildi. Programın temel amacı birbirinden nefret eden ya da tamamen zıt görüşlere sahip insanları aynı eve kapatıp tartışma yaratmaktı. Steven programa zayıf insanlardan nefret eden obez adam rolüyle katıldı. Karşısına ise obezlerden nefret edenler, açık açık ırkçı söylemler kullananlar ve göçmen karşıtları geldi. Tüm bu zıt insanları aynı evde yaşamaya zorlayarak reyting alıyorlardı. Steven bu tartışmalarda kontrolü sürekli elinde tutmaya çalışıyordu. Soruları başka yöne çekiyor, karşıdakilerinin söylediklerini çarpıtıp ortamı manipüle ediyordu. Konuyu hep kilosu yüzünden ne kadar mağdur olduğuna çekiyordu. Bir süre sonra yetkililer onu programın kurallarına uyması için uyardı. Ondan program boyunca mağduru bırakıp diğer insanlarla tartışmaya devam etmesini istediler. Ancak Steven kendi bildiğini oynamaya devam etti. Onu kısa süre sonra programdan tamamen gönderdiler. Televizyon defteri kapandıktan sonra Steven tekrar babasının evine döndü. Hayatında hala bir iş yoktu, okul yoktu, günlük bir sorumluluk yoktu. Televizyondan gelen ilgi ortadan kalkınca yemek yeme davranışı tamamen kontrolden çıktı. Bu noktada artık sağlık sorunları ciddi bir hale geldi. Hastanelere artık ancak özel ekipler yardımıyla taşınıyordu. Steven'a standart tedaviler sonuç vermiyordu. Sorun sadece kilo değildi. Steven bulunduğu her ortamı kontrol etmeye çalışıyor, edemediğinde de tedavi sürecini sabote ediyordu. Bir noktadan sonra artık hastanedeyken bile pizza sipariş etmeye başladı. Hastanedeki bu olay yerel haberlere çıkınca popüler başka bir TV programı devreye girdi. Ağır Yaşamlar. Ağır Yaşamlar programı 600 pound'un yani 272 kilonun üzerindeki ve hayatı doğrudan risk altında olan hastaları arayıp bulan ve onları zayıflatarak tedavi etmeyi amaçlayan bir program. Steven zaten tanınan biriydi ama televizyon programındayken 600 pound sınırının altındaydı. Ama şimdi bu sınırı çoktan geçmişti ve onu programa dahil etmeye karar verdiler. Programa aldıklarında Steven tam tamına 318 kiloydu. Steven için günlük 1000 kalorilik çok katı bir diyet programı hazırlandı. Bu artık canım ne isterse yerim döneminin bittiği anlamına geliyordu. Ancak Steven hastaneye yattığından kısa bir süre sonra çok farklı sorunlar ortaya çıktı. Kendisiyle ilgilenen hastane personellerine sataşmaya başladı. Gün içinde defalarca hemşire çağırma düğmesine basıyordu. Hemşireler odaya girdiğinde de neden bu kadar geç kalıyorsunuz diye bağırarak onları azarlıyordu. İzleyicilerse ekran başında kendi başına hareket bile edemeyen bir adamın hemşirelerin gecikmesine bağırmasıyla dalga geçiyordu. Kısa sürede Steven izleyicilerin ortak nefretini üzerinde toplamayı başardı. Steven'ın bu durumu sadece hemşire çağırmayla kalmadı. Her 15 dakikada bir ağrı kesici almak istiyor, ilaçlar gelmeyince de bağırıp çağırıyordu. Zavallı hemşireler daha önce hayatımızda böyle bir hastaya rastlamadık diyerek yakınıyordu. Personeller bazen odaya girdiklerinde Steven'ın idrarını yaptığı kapların da devrilmiş olduğunu görüyor ve her yeri temizlemek zorunda kalıyorlardı. Bu durum günler boyunca tekrarlandı ve hemen hemen her anı belgelendi.
Bir noktadan sonra Doktor Now devreye girdi ve çok net konuştu. Hastaneyi savaş alanına çevirmemesini istedi ve bir daha herhangi bir çalışana bağırırsa gönderileceğini söyledi. Tüm uyarılara rağmen Steven yine bildiğini okudu. Hemşirelerle yaşanan tartışmalar devam etti. Hastane ortamı giderek daha da gergin ve sürdürülemez bir hal aldı. Sonunda Doktor Now bu sürecin devam edemeyeceğini söyleyerek onu kovdu. Steven hastaneden ayrılmak zorunda kaldı ve yeniden ailesinin yanına döndü. Ağır Yaşamlar ekibi yine de tüm kapıları kapatmadı. İstenilen kiloya düşerse programa geri alınacağını belirttiler. Artık tüm kaderi kendi ellerindeydi. Eğer yediklerine dikkat eder ve çaba gösterdiğini kanıtlarsa ameliyat olabilecekti. Hastaneden çıktıktan sonra Steven'ın süreci daha da karmaşıklaştı. Bu dönemde sürekli farklı hastanelere giderek ağrı kesici almaya çalışıyordu. Artık bu ilaçlar da onun için bir bağımlılığa dönüştü. Canı sıkıldığında, öfkelendiğinde ya da yalnız kaldığında ilaçlara yönleniyordu. Bu dönemde Steven saçlarını yolmaya başladı. Stresli olduğu anlarda farkında olmadan saçlarını koparıyordu. Başının üst kısmında belirgin bir açılma oluştu. Doktor Now, Steven'ın iradesini zorlayıp kilo vermesini beklerken saçlarını yolma ve aşırı ilaç kullanımını görünce artık bu durumun kilosundan bile daha önemli olduğuna karar verdi. Bir an önce bu ilaç bağımlılığından kurtulması gerekiyordu. Tedavisi artık kilo vermekten bambaşka bir noktaya kaymıştı. Tüm bu olanlara rağmen Steven için son bir kapı daha aralandı. Programdan atılmıştı ama henüz tamamen silinmemişti. Ağır Yaşamlar programındaki insanların sonradan ne halde olduğunu anlatan Şimdi Ne Yapıyorlar konseptinde Steven tekrar göründü. Bu program sürecinde istenilen kilolara düşmese de ameliyat olmasına yine de izin verdiler. Bu mide ameliyatı bir şeyleri başardığı için değil, artık durumun çok ciddi olduğu ve başka çareleri kalmadığı için yapıldı. Ameliyattan sonra Steven hızla kilo verdi. Yaklaşık 45 kilo civarında bir düşüş yaşadı. Artık ayağa kalkabiliyor, daha rahat hareket edebiliyordu. Kamera karşısında eski haline göre daha sakindi. Konuşurken daha yumuşaktı. İlk defa bu sefer olacak hissi yaşattı. Ama bu his de uzun sürmedi. Steven çok kısa sürede eski alışkanlıklarına geri döndü. Tekrardan katı gıdalara başladı, porsiyon kontrolünü tamamen bıraktı. Kendi ağzıyla günde 4-5 kez pizza yediğini itiraf etti. Doktorlar böyle giderse midesinin tekrardan genişleyeceğini söylediler. Kilo alımı tekrardan artınca Steven yeniden yardım istemeye başladı. Doktor Navsa Steven'ı bir daha programa almayacağını söyleyerek kapılarını tamamen kapattı.
Eating, what you're snacking on, and what
Bu reddedilişten sonra Steven tekrardan yalnız kaldı. Steven başka bir şehre taşındı ve orada Stephanie adında bir kadınla tanıştı. Kısa süre içinde evlendiler. Bu durum artık Steven'ın yeni bir hayat denemesi oldu. Evli olduğu süreç kameralardan uzak, daha sessiz geçirdiği bir dönemdi. Ama zamanla günlük hayatı yine yemek etrafında şekillenmeye başladı. Evde tartışmalar da arttı ve bir süre sonra boşanmaya karar verdiler. Boşanmanın ardından Steven sosyal medyada yeniden görünmeye başladı. Daha bitkin görünüyordu, dişlerini kaybetmişti, enerjisi düşüktü. Artık onun için ne bir program vardı, ne bir doktor, ne de düzenli bir destek. Aynı evde büyüdüğü kardeşi Justin ise bambaşka bir yoldaydı. O da Ağır Yaşamlar programına katıldı ve oldukça iyi kilo verdi. Ameliyat oldu, işini kurdu ve hayatını şekillendirdi. Geriye kalan hayatı boyunca Steven'dan mümkün olduğunca uzak durdu. Steven hayatının büyük kısmını tek bir odada aynı yatakta geçirdi. Odadan çıkamadı ama bağırarak, kışkırtarak ve kaos yaratarak milyonların hayatına girdi. Programlara katıldı, tedavi edildi, ameliyat oldu, ona defalarca şans verildi. Ama hiçbiri işe yaramadı. Çünkü sorun hiçbir zaman kilosu değildi. Asıl sorun Steven'ın ta kendisiydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.